Olur ya, gün gelir ölürsem eğer, ayrılma ilk gece, kal mezarımda. Yar senin yolunda ölmeye değer. Ağıtlar yak, ağla, gel mezarımda. Sabahtan tararken siyah saçını, getir mezarıma koy birkaçını. Çiçeğim yok diye çekme içini. İstemem ben sensiz, gül mezarımda. Hak'tan gayrısından ben af istemem. Cevher tanımayan sarraf istemem. Matem tutma, siyah çarşaf istemem. Giy beyaz gelinlik, gül mezarımda. Ben ölünce karaları bağlarsın. Feryat eder, can evini dağlarsın. Bayramda ziyaret eder, ağlarsın. Olur gözyaşların, sel mezarımda. Yeter Eminoğlu, bir yüzün gülsün. Bendeki bu derdi eller ne bilsin. Senden son bir ricam, son arzum olsun. Bir Fatiha oku, sal mezarımda, sal mezarımda.